Evet, bu parça genç aşıklarımıza gelsin.
Zeynep, bu dansı bana lütfeder misin?
Tabii ki.
Aferin koçum. Bu kadar dirayetli olduğunu bilmiyordum.
Sen bu kadar insanı böyle nasıl organize ettin?
Çok zor olmadı. Yani dünyanın en güzel gülen ve en iyi insanını mutlu etmek ister misiniz diye sordum. Onlar da hemen kabul ettiler. Galiba onlar da sevenleri kavuşturmanın sebep olduğunu çok iyi biliyorlar.
Ben dünyanın en şanslı kadınıyım.
Ben dünyanın en şanslı adamıyım.
Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma. Sen benimsin, ben seninim. Vay. Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma. Sen benimsin, ben seninim. Vay. Senin kalbin benim kalbim, sana malumdur her halım. Senin kalbin benim kalbim, sana malumdur her halım. Kaçma benden nazlı gülüm, kaçma benden nazlı gülüm. Sen benimsin, ben seninim. Vay. Kaçma benden nazlı gülüm, kaçma benden nazlı gülüm. Sen benimsin, ben seninim. Vay.
Bravo. Son sınavı da hakkınla geçtin. Açıkçası biraz korktum ama korktuğum başıma gelmedi. Eski Ahmet olsa deli dana gibi burayı birbirine katmıştı.
Bir yol vardır, gözünden görünmez sırdır.
O eski Ahmet öldü amca. Öyle ya. Öldü.
Ne diyorsun? Oturalım mı artık?
Benim bir telefon açmam lazım. Dışarıda buluşuruz. Dikkatli ol.
İkimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben senin.
Ben birazcık müsaadeni isteyeceğim.
Tabii ki.
Hayal görüyorum. Hayal gördüm işte. Çıktım baktım yok. Bana öyle geldi. Bu geceyi mahvetme Zeynep. Bu geceyi mahvetme.
Zeynep, iyi misin?
Tabii ki de iyiyim. Öyle bir akşamda nasıl iyi olmayacağım?
Güzel.
Ne oldu? Neredeydin?
Lavaboya uğradım amca.
Hadi bakalım bu geceyi de atlat.
Ne oldu amca, bir şey mi var? Yanlış bir şey mi yaptım?
Yok be oğlum. Eserime bakıyorum. Seninle gurur duyuyorum. Şimdi halletmemiz gereken son bir şey kaldı. Hadi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.